Şehirler ve TÜRKÜLERİ.
Yeni bir programda daha sizlerle birlikte olmanın engin heyecanı içerisinde hepinize selam ve sevgiler TRT Türkü'nün çok değerli dinleyenleri, türkülerin can yoldaşları. Bu programı sizler için hazırlayıp sunan ben Abdullah Gündüz, program sorumlumuz Elmas Coşkun ve teknik yapımcımız Mehmet Acar sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Radyolarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Hatırlayacaksınız, geçen hafta Şehirler ve TÜRKÜLERİ programında Kayseri'den bahsediyor. Onun tarihi, kültürel ve sosyal yönlerinden notlar paylaşırken seçtiğimiz birbirinden güzel Kayseri türkülerini sizlere dinletiyorduk ki süremiz yetmemişti ve söyleyeceklerimizin, dinleteceklerimizin bir kısmı bugüne kalmıştı. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Ama önce bir Kayseri türküsü daha dinledikten sonra. Bu kez Nazlı Öksüz geliyor efendim mikrofona. Yine yeşillendi germir bağları. Bakarım erimez dağların karı.
Yine yeşillendi de aman germir bağları hey. Bakarım erimez erimez dağların karı hey. Bergüzar yollamış da aman ellerin yari hey. Saçını boynuma aman dolar ağlarım ey. Verseler yarimi yanıma güler oynarım ey.
Arabaya taş koydum, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye sol yanımı boş koydum. Yine güzler geldi de aman yollar işledi hey. Gözüm yaşı durmuş iken aman yine başladı hey. Benim yarim suna suna boynum aman nerede kışladı hey. Saçını boynuma aman dolar ağlarım hey. Verseler yarimi yanıma güler oynarım hey. Arabaya taş koydum, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye sol yanımı boş koydum. Arabaya taş koydum, ben bu yola baş koydum.
Seni gelecek diye sol yanımı boş koydum.
Kayseri hani bir laf vardır ya, su katılmamış diye, işte o saflıkta istila görmemiş, Türklerle meskun bir yerleşim yeri. Salur, Yazır, Kızık, Pusantlı, Çandır, Soysallı, Gömeç, Dündarlı, Yüreğir, Talas, Turan gibi civardaki tüm Türk ismi taşıyan köy adları bunun en belirgin göstergesi. Ve bundan dolayıdır ki öpöz Türk'e mahsus edebi ürünlerle karşılaşırız Kayseri'de. İşte birkaç deyim. Acemi itle karın yemek, ağrısız başına çabut dolamak, dam otu ile eşek beslemek, düven süren öküzün ağzı boş durmaz. İlginç bilmecelerle de karşılaşırız Kayseri'de. Abdest alır namaz kılmaz, cemaatten geri kalmaz. Neymiş efendim? Cenaze. Akşamdan çamur, sabahtan kömür, kadınlar yakar, ağalar bakar. Cevap, kına. Bir kişi çıkar, 1000 kişiyi yıkar. Cevap, imam. İmamın tabii o 1000 kişiyi yıkması cemaatin secdeye varışı olmalı. Buradan vurdum kılıcı, Halep'ten çıktı bir ucu. Cevap, şimşek. Bağlarım yürür, çözerim durur. Evet, bunun cevabı da çarık. Bugün kullanmıyoruz ama böyle. Tel tel kadayıf, bizim hanım pek zayıf. Zayıflığını aramam, gözünün biri kayıp. Bunun cevabı da iğne. Evet, işte buna benzer daha sayısız bilmecelerin kaynağı efendim Kayseri diyoruz ve Musa Eroğlu'nun sesinden bir Kayseri türküsünü dinletiyoruz sizlere. Aşağıdan gelir hozalı gelin, topla fistanını, toz olur gelin.
Aşağıdan gelir Hozalı gelin, topla zülüfünü, toz olur yarim. Topla fistanını, toz olur yarim. Kaldırsam peçeni, baksam yüzüne, eller arif olmuş, söz olur gelin. Eller arif olmuş, söz olur yarim. Yine mi yürüdü o yarın göçü? Nereleri gezdin canımın içi? Nereleri gezdin canımın içi? Koynumda sakladım verdiğin saçı, hatırdan gönülden çıkarma beni. Hatırdan gönülden çıkarma beni. Koynumda sakladım verdiğin saçı, hatırdan gönülden çıkarma beni. Hatırdan gönülden çıkarma beni.
Efendim biraz da Kayseri mutfağından söz edelim. Anadolu yemek kültürü içinde hatırı sayılır bir yeri vardır Kayseri'nin. Bir defa mantısının ünü artık sınırlarımızı zorluyor. Bu konudaki araştırmacılar tam 36 değişik mantı pişirmeden söz ediliyor efendim Kayseri'de. İşte böre aşı, etli mantı, piro mantısı ki ona peynirli muska mantısı da diyorlar. Yağ mantısı, paşa mantısı da diyorlar. Şebit mantısı, ekmek mantısı yani papara, üzengi mantısı, beli bükme mantı ki buna boş mantı da dedikleri olur. Hemen bir çırpıda sayabileceğimiz mantılar bunlar.
Kayserili kadınlar bu mantıları öyle bir sanat eseri gibi kesip kapatırlar ki 40 tanesi ancak bir kaşığı doldurabilir. Kuşkusuz en önemli özelliği bu. Ve tabii ki etli, sarımsaklı, yoğurtlu, sumaklı olmak üzere. Kayseri'nin birçok yemeği var ama vaktimiz yok tabii hepsini sayıp anlatmaya. Sadece aş makarna, pehli, sulu köfte, fırın ağzı gibi yemeklerden açma baklava, oklava baklava, güllü baklava, fincan ağzı, un helvası, tel tel, incir dolması gibi tatlılardan söz edelim yeter. Evet, şimdi de tatlı tadında bir türkü efendim sunalım sizlere. Bu kez solistimiz Emel Taşçıoğlu geliyor. Asmalarda kol uzatmış dallere, sen düşürdün beni halden hallere.
Asmalarda aman kol uzatmış, dallere hele hele dallere vay. Amanın garip anam dallere vay. Amanın garip anam dallere vay. Sen düşürdün aman beni halde, hallere hele hele hallere vay. Amanın garip anam hallere vay. Amanın garip anam hallere vay.
Asmalarda aman kol uzatmış. Engine hele hele engine vay. Amanın garibanam engine vay. Amanın garibanam engine vay. Şimdi rağbet aman güzel ile, zengine hele hele zengine vay. Amanın garibanam zengine vay. Amanın garibanam zengine vay.
Tarihi geçiş yolları üzerinde bulunan Kayseri pek çok ilim ve devlet adamına da ev sahipliği yapmış tabii ki. Yani Kayserili olan ve Kayseri'ye değer katan çok sayıda din, devlet ve ilim adamı var. Geçmişten bu yana sayarsak şöyle aklımıza ilk gelenleri, işte Mevlana'nın hocası Seyit Burhanettin, işte Osmanlı Medrese Eğitim Sistemi'nin kurucusu Davut el-Kayseri, dünyaca ünlü mimarımız Koca Sinan. Dadaloğlu'nun da Kayserili olduğu söylenir. Gerçi buna Kırşehirliler de sahip çıkmaktadır ama Avşarların daha çok Kayseri'de yaşıyor olması onun Kayserili olabileceğini biraz daha netleştiriyor. Efendim sonra Aşık Seyrani, Aşık Hasan gibi halk ozanları. Son dönemlerde yetiştirdiği siyaset ve iş adamlarıyla da ön plana çıkıyor Kayseri. Öyle ya, Türkiye Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Kayserili. Evet, bir türkü daha dinleyelim Kayseri damgası taşıyan ve bunu da solistimiz Erol Köker söylüyor efendim. Bahçe duvarını açtım, sarmaşık güllere dolaştım.
Bahçe duvarını açtım, bahçe duvarını açtım, sarmaşık güle dolaştım, sarmaşık güle dolaştım. Öptüm sevdim helallaştım, öptüm sevdim helallaştım. Öldüm yalvarı yalvarı, topukta dallı şalvarı. Aman Adanalı, yandım Adanalı, on parmakları kınalı. Sebebimsin yandım delikanlı.
Aman Adanalı, yandım Adanalı, on parmakları kınalı. Sebebimsin yandım delikanlı.
Haydan olur, huydan olur, haydan olur, huydan olur. Arabatı aman taydan olur, arabatı yavrum taydan olur. Bu güzellik soydan olur, bu güzellik soydan olur. Öldüm yalvarı yalvarı, topukta dallı şalvarı. Aman Adanalı, yandım Adanalı, on parmakları kınalı. Sebebimsin yandım delikanlı.
Aman Adanalı, yandım Adanalı, on parmakları kınalı. Sebebimsin yandım delikanlı.
Kayserili ünlüleri saymaya devam edersek, Gevher Nesibe Sultan da Kayseriliydi efendim mesela. Anadolu Selçuklu hükümdarlarından 2. Kılıç Arslan'ın kızı ve 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in de kız kardeşiydi kendileri. Büyük mutasavvıflardan Şeyh Hamidi Veli ki onu biz daha çok Somuncu Baba olarak biliriz. O da Kayserili. Şam'da aldığı eğitimden sonra Bursa'ya yerleşti. Bursa'da büyük bir şeyh olduğunu halktan saklamak için fırıncılık yaptı ve bu yüzden de Somuncu Baba olarak tanındı. Sonra efendim Kadı Burhanettin var bir de. Kayseri'nin yetiştirdiği ünlü devlet adamı ve şair. Sonra yine meşhur İncili Çavuş. Kanuni döneminde sarayda çalıştı. İran'da Türk elçisi olarak görev yaptı. Mükemmel bir nüktedandı ve bu nüktelerinden dolayı da İncili lakabını almıştı. Evet, aklımıza ilk gelen Kayserili ünlüleri böyle sıralayabildik sizlere değerli dinleyenler. Şimdi bir türkü ile gene bir ara verelim sohbetimize diyoruz ve bu kez de Hale Gür söylüyor sizler için Bünyanlı Aşık Harbi'den, yani Adnan Türköz'den alınan bir türkü bu. Şu dağları aşmalı, çifte camız koşmalı. Yar askere gidince kiminle konuşmalı? Kısaca Navroz gelin.
Şu dağları aşmalı, çifte camızı koşmalı. Yar askere gidince de Navruz gelin yürü. Kiminle buluşmalı, öldürüyorsun beni. Yar yürü yürü, kız yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanlın geliyor, Osmanlıca yürü. Yar yürü yürü, kız yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanlın geliyor, ostak ostak yürü.
Başını eğdirmişsin, kaşına değdirmişsin. Gayet güzel değilsin de Navruz gelin yürü. Kendini sevdirmişsin, öldürüyorsun beni. Yar yürü yürü, kız yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanlın geliyor, Osmanlıca yürü. Yar yürü yürü, kız yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanlın geliyor, ostak ostak yürü.
Efendim geldik programımızın sonuna. Kayserili'nin kendine güvenini ve girişimciliğini betimleyen bir notla noktalayalım sohbetimizi. Acemi bölüğünde komutan askerleri dizmiş, okuma yazma bilenler bir adım öne çıksın demiş. Böyle 3-5 kişi çıkmış. Komutan erlere nerede okuduklarını ve ne okuduklarını sormuş. Hepsi kendine göre bir cevap vermiş. Bizim Kayserili'ye sıra gelince benim adım Himmet komutanım. Okumam yazmam yok ama Kayserliyim der. Komutanın tabii hoşuna gider ve okuma yazma bilenlerle beraber bölüğün evrak işlerinde görevlendirilir. Evet, sizler için hazırladığımız şehirler ve türküleri haftaya aynı gün ve saatte bir başka memlekette olacak. Huzurlarınızdan sevgi ve saygıyla ayrılırken yine bir Kayseri türküsünde Celal Bakar'ı sizlerle baş başa bırakıyorum efendim. Zalım felek değirmenin döndü mü? Hoşçakalın.
Zalim felek değirmenin döndü mü? Bağın bahçan sular ile doldu mu? Ben yaparım sen yıkarsın bendimi. Döne döne nöbet bize geldi mi beyler, geldi mi?
Ben yaparım sen yıkarsın bendimi. Döne döne nöbet bize geldi mi beyler, geldi mi?